Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dedemler hastaneye gitmişlerdi. Oradan İzmir Basmane'ye gelmedi de İzmir Basmane'ye gitmişlerdi.
Hastaneden gelmeyince gelmek için.
Yani gidip geldiniz dedi. Anneannem ve dedem gitmişti. Onun biletini getirmişler. Ben de göstermek istedim size. Bakın. Biletimiz böyle. Çok karıncalanıyor, özür dilerim ama. Bu anneanneminki. Bu da dedeminki. İkisi de ikinci vagonda gitmiş, yani numaralı vagonda. Dede siz dönüşte de mi ama gidişte de mi numaralı gittiniz?
Gidişli vermiyor mesela.
Ha, doğru.
İnternetten alırsan belki de. O da meşakkatli bir iş.
Evet. Arkadaşlar bugün bu kadar. Ben sizi seviyorum. Dede. El salla.